Birazdan e, çok kıymetli bir sosyoloğumuz olacak ve kendisine harika sorular hazırladım. Hepsini bizzat soracağım. Hem de <clears throat> ekran başındaki kıymetli izleyicilerim de e, bence çok fazlasıyla verim alacağını düşünüyorum. E, sıradaki yemeği
Cennet neyle devam edelim?
Fiç.
gözümüz kapalı seç Serpil, getir bakalım.
Fitçi yapalım.
Fitçi istiyoruz.
Fitçi. Çünkü orada hamur işi.
Fitçi. Fit, Fitçi.
Fitçi.
Fitçi. Neydi? İspanyol muydu?
Yok, Türkmen yöresel yemeği.
Ha, bu Türkmendi. Artık biz Fransa, İspanyol. Ee, Fitçi ne zaman yapılıyor Türkmenistan'da?
Yani bizim pazarlarımızda satılıyor her zaman.
Hı.
Ee, mesela okuldan koşup biz giderdik, alırdık sıcak sıcağını.
Öyle mi? Aa.
Bir de
Ha, böyle hamur gibi bir şey.
evet.
Hmm, sıcak oluyor.
Hepsini.
Çiğ börek gibi mi?
Cen-
Evet ama fırında pişiyor.
Tamam.
Cennet ama şey
Yarım su un lazım buraya. Yarım su bardağı su, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt, yarım tatlı kaşığı karbonat, tuz, alabildiği kadar un.
Ne oldu?
İç harcı için üç yüz gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, tuz, karabiber, yarım su bardağı su.
yeter mi?
Bu mu?
Efendim ekrana da
Hamur
Büyüğü alalım daha net.
unu da ilave edersek kıymetli reji mutlu oluruz.
çıktı. Buna şey kıymayı koyabiliriz.
Kavurmayacağız mı?
Ee, şimdi kavurmadan çiğden hazırlayacağız.
Kıymayı yok, kavurmayacağız.
Çiğ börek gibi.
Muhtemelen az önce söylediğim gibi çiğ börek e, ayarında olacak.
Evet. Çiğ börek ama fırında.
Hemen hamurumuzu yoğurmaya başlayalım Cennet.
Şimdi su.
Cennet bir daha gelirken programa tırnaklar gidecek.
Tamam.
Bak iki haftadır söylemedim. Üç haftadır bu sefer söyleyeceğim.
Dayanamadı.
Tırnak, biz tırnak çünkü ben yani iki senedir ayırmıyorum. Aynı tırnaktayım.
Ayırmıyorsun ama işte bizim izleyicimiz ayırıyor, biliyor musun? <laughs> Bak iki hafta, üç
Eldiven vereyim.
Eldiven olur, evet.
haftadır söylemedim.
Hı.
Kendi kızım olsa hemen e, direkt e, şey yaparım onu.
İçinden alır mısın?
Gömerim
Eldiven alalım o
Hı.
yani.
zaman.
Melike'ye acımam. Ama Cennet'e acıdım. Cennet bu haftada yapmış olmaz.
Yani
Benim izleyicim birazcık kızıyor öyle şeyler. O yüzden aşkım.
Soğanı rendeleyeyim mi?
Ee, bizim ailemiz alışık.
bizim ailemiz alışkın olduğu için.
Biz yiyoruz zaten de sıkıntı yok.
Evet. Kısa kısa.
Ellerine sağlık, harika
Rende.
İnce.
oluyor.
Evet, kesmemiz lazım.
Ee, suyumuzu koyduk. Yoğurdumuzu koyduk. Evet. E, ameliyat eldivenimizi <laughs> taktık. Şimdi ameliyata başlayabiliriz.
Tamam, şimdi e, su, yoğurt ve yumurta.
Buyurun. Hı. Evet aşkım. Su, yoğurt, yumurtayı koyduk.
Yumurta. Hı hı.
Hı hı. Güzel bir hamur edeceğiz.
Sonra tuz, tuz ve karbonat.
Tamam, bir miktar tuz. Karbonat. Evet.
Ve karıştırıyoruz.
Güzelce karıştırıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz efendim. Arada Kerem'imden mesajlar geliyor.
Oh oh.
Nasıl inceliyor, nasıl müze geziyorlarmış şimdi. Ee, Ankara'dalar. Allah'ıma emanet olsun kuzucuğum. Öğretmen atıp duruyor.
Değerli velilerimiz, yemeğimizi yedik şu an. İlk meclis binasını geziyoruz demişler.
Ay.
Bak şöyle göstereyim fotoğrafı. İlk meclis binasındalar şu an. Ya ne güzel vallahi şu bak. Çocuklarımızın fotoğrafları. Ah, benimki burada mı? Yok, bu değil.
Nermin çocukları karıştırdı. Seninki şu arada ben gördüm.
Ben gördün mü nerede?
Deminki fotoğrafta arkadaydı. Şu değil mi senin oğluşun? Hayır öbürkü. Onun arkasındaki. Ay o da değilmiş ayol.
Değil.
Dürbünüm yok Nermin, nasıl göreyim?
Be, be, benim çocuğum sarı.
Evet.
Öğretmen ayrım yapmış. Çocuğumu çekmiş. <laughs>
Aktüelde görmek istiyor. Gel meraktan. Ha, ha. Göster Nermin.
Hah burada. Oy kurban olsun annesi.
Bakın ha. Ne?
Kerem yok.
Kerem nerede ayol?
Ben direkt şimdi öğretmeni ararmışım. Fotoğraflarda Kerem'i görmedim. Kerem, Kerem kaçmış.
Kerem kaçtı.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Ama.
Oğlum neredesin? Bir dakika bulayım göstereceğim. Aman benim çocuğum bir parça. Hah burada, kurban olsun anası. Hah, buldum bak. Bak burada.
Hah.
Anıtkabir'i. Aa ne güzel çıktı ekranda.
<laughs>
Oo, kuzum benim. Evet. İyi, sağlıklı. Tamam. İçim rahat, devam <laughs> edebilirim yayına.
Çok şükür. Cennet.
Cennet, şimdi yoğurdu koyduk, suyu koyduk.
Suyu koyduk.
Biraz kabar, karbonat koydun, tuz koydun, bir adet yumurtamızı kırdın.
Tuz. Evet.
Ay, yağ koymadın.
Yağ koymuyorum çünkü yoğurt var.
Heh. Hı hı.
Yağın yerine yoğurt oluyor.
Anladım.
Yumuşak.
Tamam aşkım.
Cennet bunu onun içine mi karıştırıyorum?
Evet.
Alabildiği kadar un koydun.
Suyu da.
Su.
Su da değil mi?
Evet, biraz suda.
Şimdi böyle güzelce toparlıyorsun un, hamurumuzu.
Tuz.
Oh.
Karabiber.
Evet, onu da.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Efsane bir e, çiğ börek tadında lezzet yapacak. Buraya koysan ben toparlayayım. Sen yorulma.
İsterseniz.
Heh. Şöyle.
Onu da vereyim.
Hı. Maşallah mis gibi oldu vallahi bak.
Şöyle toparlayayım. Evet.
Ha.
Ona gerek yok daha. Onları kenara koyabiliriz. Evet. Cennet'in elinden muhteşem bir fit. Fita miydi?
Fitçi.
Fitçi.
Fitçi. Fitçi yapıyoruz efendim. Şöyle önce hamurumuzu bir ezelim. Şöyle toparlayalım. Ne güzel oldu Cennet.
Hı hı.
Hmm.
Heh, şunu ver anam ver. Heh, bu göremiyor bu arkadaş. O da benim gibi dürbünsüz görmüyor.
Bunu alayım.
Dürbünü yok ya, göremiyor.
Fitçi yapıyoruz. Cennet'in tarifiyle. Biz bunu diyor okuldan diyor çıkar diyor gider alırdık diyor Cennet.
Ha, hayır bizim çiğ böreği şey yapmışlar sizinkiler. Görmüşler. Tabii. Bu bizim çiğ börek.
Niye? Niye görsünler? Onlarda da o varmış demek ki.
Nasıl o? Bizim yöresel yemeğimiz.
Bizim o yani.
Tabii şimdi bizden çiğ böreği görmüşler, esinlenmişler.
Yo, siz belki oradan esinlendiniz Serpil Hanım.
Biz daha eskiyiz.
Bence.
Yok yok nerede? <laughs>
<laughs> Biz daha eskiyiz.
Biz daha eskiyiz. Aa!
Kız.
Tamam, aranıza gireceğim, bekleyin ama hamur çok güzel, o yüzden sesimi çıkarmıyorum.
Oldu. Bana bak Cennet. <laughs>
Evet efendim, bakın toparladık. Güzel. Buyur Cennet. Parlak bir hamur yoğurdu.
Şimdi bunu dört parçaya böleceğiz.
Hı.
Onu dört parçaya bölelim.
Şey verseydim ister miydi?
Ne? Yok ben elimle.
La ilahe illallah.
Oklava merdane.
Evet, o lazım.
Evet.
Hangisi?
Oklava.
Okey.
Ee, burada Cennet ne yaptık?
Sana şaka yapıyorum ha, alınmıyorsun değil mi?
<laughs> Yok yok.
Ha.
Soğanımızı doğradık. Kıymayı ekledik Cennet.
Tamam, şaka.
Baharat koyuyor muyuz?
Baharat sadece e, biber ve tuz koyuyoruz.
Tuz ve karabiber koydum Nermin.
Tamam. Karabiber ve tuzu ekledik. Şöyle bir çiğ börek, aslında gerçekten çiğ börek içi hazırladık. Ve bunu yağda mı kızartacağız, fırına mı vereceğiz?
Şimdi fırında bunun kendi kalıbı var.
İşte.
Biz onu şimdi göstereceğiz.
O kalıp.
Evet, o kalıplar.
Hmm. Bak farklı.
Tart kalıbına benziyor.
Biz yağda kızartıyoruz.
Yok, böyle.
Bizim yarımcı yarım oluyor zaten, yarım ay.
Ya.
Bu tart kalıbına benziyor. Mesela şey e, pastacı mağazalarda satılıyor.
Hı hı. İçine şey yağ sürelim mi?
E, evet, sıvı yağ süreceğiz içine.
Tamam.
Aa iyi, tamam.
İçine sıvı yağımızı sürelim.
Çünkü demir. Demirden ya. Un.
Ne yapıyorsun şimdi? Heh.
Bunları açacağım.
Tamam aşkım. Ee, aslında tart görünümlü olacak o zaman, değil mi?
Evet, tart görünümlü.
Hı hı. Güzel böyle şık bir e, havası olacak. Bizim Tuğba getirmişti, böyle yağlıyorduk. Onu ne ettin?
Yağını koymadım. Yıkadım. Yağ koymayınca bir de.
Sen benim annem gibi herhalde kenara atıveriyorsun, süs.
Yok, atar mıyım? Atmam.
Yarın öbür gün şey yaparız. Çekilişle hediye ederiz.
Yok yok.
Evde ben kullanıyorum, çok kullanışlı tavalar.
Yok yok. Evet. Ama biz bir kirlettik, yıkadık.
Sen niye terledin bugün anne?
Bilmiyorum Nermin.
Bir aşkım birazcık yoruldun sen.
Hı.
Ben koşturayım bugün.
Tabii. Hı, yok.
Sen yapıyor musun kürleri? Üç gündür kür veriyorum. Yok. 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 Saklandı detay kamerasının arkasından. Sen beni çek o boş ver. Böyle işte bu işler. Ben veriyorum burada yayında. Milyonlar yapıyor. Dibimdeki e, gerçekten beni hayal kırıklığına uğratıyorsun bazen. Gerçekten bak. Senin sağlığın için.
Biliyorum.
Ben seninle daha çok uzun süre program yapmak istiyorum. Ya bir şey olursa?
Ölürsem iyi kadındı dersin arkamda.
Ölme, niye ölüyorsun? Zayıflayayım demiyorsun, öleyim diyorsun.
Zor yani işte.
E zor, zor olanı başarmak,
Ha niye gülüyorsun? Sanki kendin çok zayıfsın.
zor olanı başarmak güzeldir.
Düşeceksin şimdi.
Tamam.
Ah, ah işte ne yapalım? Böyle uğraşıyoruz hocam yani. Ee, evde çocuklarla, burada Serpil'le, Yüksel'le. Cennet geliyor, o da benim manevi kız oldu. Haftada bir onunla uğraşıyorum. Oynama diyorum, tırnak kes diyorum, dinlemiyor. Ne yapayım ben ha? Nereye gideyim? Bak ben de ben.
Nermin'i yirmiye bölsen tamam.
Bak vallahi kesiyorum hiç.
Tamam bak bende de hiç yok ama senin bir parmakla şey bakın tane de yok.
Uzatma.
Ben de yapmam. Sevmem, ben de sevmem.
Hiç mis. Tırnak kısacık olacak yemek yapıyorsan.
De açtı.
Öğrendi ama haftaya öyle gelecek.
Hı hı.
Kıyamazmış.
<laughs> Kıyamıyorum.
Kıyamıyorum. Melike iki. Bir de ağlarlar. Ben bunları uzatana kadar falan.
Ha?
Ne gerek var kızım?
Kız bir günde uzuyor. Ne uğraşacağım? Bırak Allah'a sen.
Melike'ye ben öyle yapıyorum.
Yani iki sene çıkarmadım diyorum ya.
Aman aman aman.
Ay.
Zor. <laughs> Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz aşkım?
Bu.
Hı.
Sen yapsana.
Şimdi bu. Ee, bir de fırını iki yüz yirmi derece açacağız. Yani yüksek fırını.
iki yüz yirmi derece açalım Serpil Hanım fırını.
Rahat ol, ben hallederim onu.
Bunun içine heh.
Şimdi e, evet kıymayı koyacağız.
Biraz süzeyim mi bunu ben?
Yok yok sulu lazım.
Sulu lazım, tamam.
Çok sulu olması lazım. Ne kadar suluysa içi de o kadar sulu olacak.
Öyle mi? Yağlı kıyma mı tercih ediyorsunuz bu tarifte?
Evet.
Hmm.
Bazıları tereyağı da üzerine koyuyor.
Öyle mi?
Mesela yoksa şey de yağ oluyor ya, koyunca yağları, parçacıklar eri, onları koyuyorlar.
Ha, eriyor. Hmm.
Daha şey.
Kuyruk yağı koyuyorlar.
Evet, kuyruk yağları.
Tamam. Şimdi anladım.
Ama lezzetli olur.
Mesela pazar, pazara gittiğimiz zaman büyük fırınlar var.
Hı. Hı.
Orada pişiriyorlar.
Öyle mi?
Büyük, evet. Orada kuyruk yağını fırına atıyor.
Hmm. Eriyor.
O eriyor ve pazarda o kadar koku var ki gidip yemek istemezsen de gidip yiyorsun.
Fış üstüne. Tok olsan da yani diyorsun yiyorsun.
Evet, o kadar koku var.
Doğru. Doğru. Bu böyle güzel cezbediyorlar pazarcılar.
Bu şey pazarlama
İki hamuru verir misin?
Evet, bu pazarlama.
şeyleri gibi.
Ne yavrum?
Şimdi
O iki hamuru kaldıralım.
Yo, bunun üstüne bunu kapatacak sanırım.
Ha, öyle mi?
Değil mi Cennet?
bunu evet kapatacağım. Bu ikisi de ayrı şey için.
Ha, ama görüyor musun?
Bir hamuru.
Ah Serpil, ah işte hep bunlar zayıflamayan ondan oluyor.
Lan yapmadık fitçi.
Hızlı hızlı açıyorum.
Ne aradı?
Bunu böyle mi kesecek?
Fıcın.
Keseyim mi bunu buradan?
Mesela yok yok şu an değil.
Ha, biraz sonra.
Şimdi göstereceğim.
Açtın, incelttin aşkım.
Açtık, evet.
Heh.
Bunu böyle kapatıyoruz.
Tamam.
Üzerine bastırıyoruz böyle güzelce.
Hı. Böyle bastırdık.
Hı hı. Ve böyle
He, tabii tartın kenarları
var.
Ben oklavanla geçsene Cennet.
kesici görevini görüyor.
Daha kolay aşkım.
Hı,
Evet.
Ha.
şöyle.
Oklavayla da yapabiliriz. Zaten elle de gidiyor. O yüzden.
Ha.
Hiç uğraşmaya gerek yok.
Ha, bitti.
Aynen. Bak, tamam.
Evet.
Görün bitti.
Bir tane böyle.
Heh, muhteşem.
Şimdi yine bir tanesini
Ha, maşallah.
Bir tanesini daha hemen hızlıca yapalım.
yapacağız. Ee, ve
Tabii.
İzleyicimiz de sıkılmasın.
tamam.
İki tane.
Ben de böyle büyüteyim sana.
Ben böyle yapayım burada.
Merdaneyi versene aşkım. Hemen açıyoruz efendim. Ee, güzel bir aslında tart hamuru gibi. Ee, kıyması pişiyor mu Cennet'im?
Evet, pişecek.
Hmm. Evet. Şöyle. İki tarafta açıyoruz.
Bana bir takipçim yazdı programdan sonra.
Ne yazdı? Hı.
Türk takipçimiz.
Hı.
Ee, dedi ki e, siz somsa yapmıştım.
Samsa. Hı.
Evet, o dedi ki ben Türkmenistan'da yaşadım.
Hı
Bir
En sevdiğim yemek.
hı.
Türk kadını. Türkmenistan'da yaşadım. Aşkabat'ta o pazara gitmiştim diyor. Oradan o fitçileri yemiştim.
Tamam. Aa, yemiş.
Evet.
Süper.
Ama tarifini bilmiyorum ve kaç sene arıyorum.
Hı. Aa, bak ne güzel denk gelmiş.
Bulamıyorum dedi. Ben de o yüzden bugün bunu yapayım dedim.
Hı.
Arkadaşımız için.
Nasiplensin dedin. Çok güzel.
Evet.
Aferin sana.
Vallahi seviyorum bak böyle hamarat kızları. İşin bir yanı tabii kızlar sever. Tırnak mırnak hani bir şey demem, saygı duyuyorum. Sonuçta bende de var bir tane. Hiç konuşmaya hakkım yok biliyorum. Annem öyle derdi, sen kendikine bak. Doğru, ben kendikime bakayım.
<laughs> Sakin.
Şöyle ama becerikli kız.
Şimdi
Evet, hemen aldık efendim.
bunu altına.
Koyduk alta. Oh, şöyle bastırıyorduk değil mi? Bak ben de öğrendim Cennet Fitçi yapmayı.
Evet, içerisine. Hmm.
Heh.
Hı.
Tamam. Sonra bunu koyuyoruz aşkım.
Sonra evet.
Bol sulu dedi olacak. O yüzden suyunu süzmüyoruz.
Hay Allah.
Hı.
Bir de su, tuzlu su lazım.
Heh.
Ha gene üstüne sürüyoruz.
Heh, hemen tuzlu su.
Evet. Aynı.
Siz yumurta
Sırada beklerdim, sıcacık mis gibi kokardı, yerdim ben.
Makas lazım şimdi. Ha, bitmedi.
Ha, makas. Bitmedi mi?
<laughs> Makas.
O zaman ne oynuyoruz kız?
üstüne şey atacak.
Hadi.
Makas lazım.
Jimmy'deyiz.
Makasla üç delik.
Ha, ortaya bir üç dakika atıyoruz efendim. Önceden ısıtılmış kaç derece?
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi derece on beş dakika.
iki yüz yirmi dereceye on beş dakikada pişmesi için göndereceğiz. Çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. İkinci yarıda muhteşem sohbetlerimiz var, sosyoloğumuz var. Hiçbir yere ayrılmayın, geliyoruz.
Orası pişti.
Bence bunları alalım.
Hazır. Evet. Alın.
Ha?
Evet.
Aman.
Baksana ne oldu ona.
Gel.
Şu, şimdi sönecek.
Muhteşem olduk. Maşallah, subhanallah. Oh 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 oh. Vallahi kendini atıvermiş yukarıya doğru.
Üzerine isteğe göre tereyağı yapabilirler.
Muhteşem. Evet, gerek yok yani.
Gerek yok, evet, isteğe göre.
Yağla fırçalayabiliriz üstüne.
Hı hı.
Ee, burada da
Yok şu tarafta solda var bak kağıt alalım.
Hah, gördüm, tamam.
tartlarımız var. Hı? Oo, çok güzel kokuyor. Çıkarsana aşkım.
Şey, bunu böyle şey gerek lazım. Spatula.
Spatula vereyim. Dur. Al aşkım.
Spatula. Şimdi
Evet.
bunu da bir dakika.
Bu yapışmış sanki, kıyma çıkmış.
Evet. Kıyma,
O biraz ıslaktı bir tanesi.
Olsun, sıkıntı yok.
çünkü bunun altı şey olması lazım. Hamuru biraz yoğun. Yani yoğun değil de sert.
Hop. Evet efendim, çok güzel oldu.
Tamam.
Mis gibi de kokuyor. Tartlarımızı da aldık. Neyle devam ediyoruz? Efendim yine mutluluğun simgesi bir masada sevdiklerimizle toplanmak. Cennet, ellerine sağlık kuzucuğum. Çok güzel lezzetler hazırladın.
Rica ederim.
Hemen anlat bakalım neler yaptın? Ee, tart yaptık.
Ee, Fitçi. Bunun adı Fitçi.
Ha, Fitçi.
Yöresel Türkmen yemeğimiz olarak dedim ki pazarda yapıyor. Herkes sever.
Tamam, hemen arkasına geçelim.
Ee, caprese İtalyan salatası. Yani severler.
Evet.
Ee, lüle kebap. Yani evde hızlı hızlı yapılacak bir şeyler.
Evet. Mis gibi.
Bir de patates, köylü patatesi.
Evet. Bir de çok güzel parfe.
Ve parfe. Evet, çilekli.
Muhteşemsin. Ellerinize sağlık. Bir de ben sürpriz bir çorba yaptım.
Rica ederiz.
Bakalım hocamlar beğenecek mi? Bir tadın bakalım. Bir tadın bakalım.
Bana sürpriz çorba koymuşlar. Beni yakmak istiyor ekibim.
Çok güzel ama.
Hmm.
Ispanak ve havuç var değil mi?
Sevdim.
Tabii beni eleştirebilirsiniz.
Ispanak ve havuç.
Çok ciddi anlamda eleştiri açığım.
Ve terbiyeli bir çorba.
Oo.
Bence güzel olmuş.
Çok güzel olmuş. Limon, ıspanaklı.
Hmm.
Hoş.
Ekşi.
Hı hı. Ben de beğendim. Elime sağlık. Evde de yaparım çocuklara.
Elinize sağlık.
<laughs> Afiyet bol olsun.
Gayet sağlıklı.
Efendim, e, Cennet çok teşekkür ederiz. E, üçüncü gelişin gerçekten ekrana renk katıyorsun. E, seni tanıdığımız için çok mutluyuz.
Teşekkürler.
Allah yolunu açık etsin.
Ben de.
Var mı diyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim. Herkesi seviyorum. Sevgimi iletiyorum. O kadar.
Canımsın. E, ben hocama e, üniversite öğrencisi e, olan bir anne olarak e, e, sormak istiyorum. Hocam, şimdi çocuklar bu üniversite okuyor. Çok böyle evet e, zorluyorlar kendilerini. Benim kızım İngilizce okuyor psikolojiyi ve gerçekten çok zorlanıyor. E, ama başarıyor. E, bunlar bitirdikten sonra iş imkanını nasıl sağlayacaklar?
Evet. Ee, eğer severek ve isteyerek okuyorsa ne kadar zorlanırsa zorlansın ona kolay gelecektir zaten ve başaracaktır onu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İstemeden kolay bir yerde okuması ona daha zor gelecektir.
Evet, evet.
Onun için burada onu tebrik ediyorum öncelikle.
<laughs> Sağ olun.
Bu arada Cennet'i tebrik ediyorum. Cennet de maşallah hani bu
Teşekkürler.
Evet, on parmağında on marifet.
yaşta bu kadar maharet bilmiyorum.
Kesinlikle. Bir de okuyor, ekonomi okuyordu.
Bravo. Süper. İşte o zaman daha güzel.
Tabii tabii.
Ben gençlere özellikle şöyle söylüyorum. Yani diyelim psikoloji okuyorsunuz ya da farklı bir bölüm okuyorsunuz.
Hı hı.
Kendinizi sadece bir alanda bırakmayın. Mutlaka farklı alanlara da açılın ve yetiştirin.
Hı hı. Ya. Evet.
Ne gibi? Psikoloji okuyorsanız mesela ekonomi okumak gibi.
Hı hı.
Diyelim ki farklı eğitimler alarak, bir güzel bir hobi edinerek. Ve bu hobi de sizi gerçekten mesela deşarj etsin. Burada çok yoruldunuz üniversitede, burada çok rahatlayın.
Hı hı. Değil mi?
Artı sevdiğiniz farklı bir alanda da yine ilerleyin.
Keyif alacağınız kapılar açın diyorsun.
Kesinlikle. Birkaç alanda yetenekli olursanız, birkaç alanda böyle kanatlarınız olursa hayat size daha tatlı, daha hoş, daha eğlenceli gelecek çünkü.
Hı hı.
Tavsiye ederim.
Vallahi.
<laughs>
Ağzından bal damlıyorsun. Vallahi süpersiniz hocam. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Zaten e, çok güzel, değerli birçok e, yani videoları var. Bilginiz olsun, izlemek isterseniz ben de sayfamda paylaştım hocamızı. Oradan tıklayıp sayfasını da takip edebilirsiniz. Ben çok memnun oldum sizleri tanıdığıma.
Ben de çok memnun oldum.
Çok da kıymetlisiniz. E, var olun. İnşallah tekrardan bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Nasip olsun.
İnşallah.
Efendim günün sonuna geldik. Çok keyifli ve çok kıymetli bilgiler aktardığımızı düşünüyoruz efendim. Kavgasız, dövüşsüz, sakin, relax güne başlayıp günün en lezzetli tariflerini en pratik halde sizlere sunmaya çalışıp ve tekrardan dediğim gibi özel konuklarımızla bilmediğimiz konularda bir tık daha bilgi açığını almış oluyoruz. İnsanoğlu öğrenmeye açık efendim. Ee, dediğim gibi çok teşekkür ediyorum konuklarıma. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın efendim. Yarın yine saatler bir dediğinde biz burada Beyaz T V ekranlarında sizlerle olmayı bekliyor olacağız. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.